Arkadaşlarım geldiler. Oğlum dediler, mal mısın? Ayın 15'inde hepimizin maaşı yatıyor. Sen niye bu kadar kasıyorsun? Ayrıca bu kadar çok çalışırsan dikkat çekersin. Daha sonrasında Güney Kore'ye gitme şansım oldu. Doktora sırası araştırmalar yapmak için. İstatistiksel analizleri öğrendim. Birçok insan bunu öğrenemiyor ya da öğrenirken zorlanıyor ve daha sonra piyasaya para kaptırıyor. Ben dedim ki ben bunu YouTube videolarında anlatayım her bildiğimi. Bedava bir şekilde. Arkadaşlarım geldiler. Oğlum dediler, böyle bir şey yapma, mal mısın? Başlangıcını anlat, geri kalanı danışmanlık ver, parayı cukkala dediler. Daha sonra Amerika'ya gitme şansım oldu doktora sonrası araştırmalar için. Orada bir baktım üniversitedeki bütün sistemin temelinde liyakat var. Liyakat sayesinde çatır çatır işliyor, bilim üretebiliyorlar. Dedim ben bundan bahsetmeliyim. YouTube kanalındaki videolarda tamamıyla liyakatlardan bahsetmeye başladım. Arkadaşlarım geldiler. Oğlum dediler, mal mısın, ne yapıyorsun, başına bela alacaksın. Kanal inanılmaz dikkat çekti hocam. 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500 bine kadar gitti. Dedim bu YouTube'un tek kuruşunu cebimize atmayacağız. Hepsini bağışlayacağız. Arkadaşlarım geldiler. Dedim dur. Dedim dur ya. Ben malım. Ben %100 organik malım hocam. Gerçekten. Buna yürekten inanıyorum. Ama size çok güzel bir haberim var. Sizler, buradaki insanlar. <laughs> Büyük bir çoğunluğunuz. Evet, sizler de malsınız. <laughs> Para vermişsiniz bir şeyler öğreneceğiz diye. Bugünkü toplumsal bakış açımızda bu sistemde bunlar mallıktan ibaret. Cezalarınızı zamanında mı ödüyorsunuz? Malsınız hocam. 2-3 yılda bir af çıkıyor. Ödediğinizde kalırsınız. İşe girerken torpil falan bulmak yerine bileğinizin hakkıyla mı girmeye çalışıyorsunuz? Malsınız hocam. Herkes işe girer, arkalarından böyle bakarsınız. İş yerine girdiğiniz yükselmek için dalavereleri, yalakalığı kullanmak yerine gece gündüz çalışmayı alın terinizi mi kullanmak istiyorsunuz? Malsınız hocam. Herkes yükselir, arkalarından el sallarsınız.